Gecenin karanlığında küçük bir köyde yaşayan çocuklar her gece aynı masalı dinlerdi. Büyükanneleri onlara gökyüzünde parlayan en parlak yıldız olan Sirius'un büyülü hikayesini anlatırdı. Bir zamanlar derdi, Sirius sadece bir yıldız değildi. O evrenin en büyük sırlarını saklayan bir kapıydı. Yıllar geçti, çocuklar büyüdü ve o masal köyün ötesine yayıldı. Frederick adında genç bir astronom bu masalı dinleyerek büyüdü ve Sirius'un ardındaki gizemi keşfetmeye and içti. Sirius çözülmesi gereken bir bilmeceydi. Bir gece Frederick teleskobuyla gökyüzünü tararken Sirius'un alışılmadık bir şekilde titrediğini fark etti. Parlaklığı sabitti ama hareketleri garipti. Bu masalın gerçek olabileceğine dair ilk işaretti. Sirius gerçekten de bir sır saklıyordu. Frederick yıllar süren titiz çalışmalarla bu yıldızın sırrını çözmeye çalıştı. Gözlem verilerini inceledi, eski kayıtları taradı ve sonunda Sirius'un tek başına olmadığını keşfetti. Sirius'un yanında görünmeyen bir yoldaş vardı ve bu yoldaş yıldızın garip hareketlerinin ardındaki gizemli güçtü. Ve böylece gökyüzündeki en parlak yıldızın hikayesi bir astronomun sabrı ve azmi sayesinde gün yüzüne çıkmaya başladı. Eski Mısır'da onun doğuşu Nil Nehri'nin taşma zamanını müjdeleyen bir işaret olarak kabul edilirdi. Bu taşkınlar tarım için hayati öneme sahipti ve Mısır halkı Sirius'un gökyüzünde belirmesiyle birlikte yeni yıl kutlamalarına başlardı. Sirius, Mısır mitolojisinde de önemli bir yer tutuyordu. Isis ve Osiris mitosunda Sirius yıldızı Isis ile özdeşleştirilirdi ve bu yıldızın gökyüzünde parlaması yeniden doğuş ve bereketin simgesi olarak görülürdü. O sadece bir yıldız değil, evrenin derinliklerine açılan bir kapı. Şimdi bu kapıyı birlikte aralayalım. Friedrich Bessel bin sekiz yüz dört yılında astronomi kariyerine başladığında yıldız hareketlerini incelemek ve kataloglamak için titiz bir yöntem geliştirdi. O dönemde teleskoplar yıldızların konumlarını hassas bir şekilde ölçmek için kullanılıyor. Bessel gökyüzündeki yıldızların konumlarını ve hareketlerini detaylı bir şekilde kayıt altına alarak uzun vadeli gözlem verilerini analiz etmeye başladı. Sağ açıklık, gökyüzünde bir yıldızın doğu-batı yönündeki durumunu belirleyen bir ölçüm. Bessel, Sirius'un sağ açıklığının zamanla değiştiğini fark etti. Bu değişim Sirius'un hareketlerinde belirgin bir sapma olduğunu gösteriyordu. Sağ açıklığın değişimi yıldızın tek başına olmadığını ve yanında görünmeyen bir yoldaşı olduğunu düşündürdü. Bu tür bir sapma yalnızca başka bir kütle çekim kuvvetiyle açıklanabilir. Şu haliyle bu bir hipotez. Bessel hipotezini kanıtlamak için Sirius'un seksen yıl öncesine kadar uzanan gözlem verilerini inceledi. Bu veriler astronomlar tarafından uzun yıllar boyunca toplanmıştı ve Sirius'un gökyüzündeki konumunu ve hareketlerini detaylandırıyorlardı.
Bessel eski gözlem verilerini kendi yaptığı yeni ölçümlerle karşılaştırarak Sirius'un sağ açıklık değişimlerini doğruladı. Bu süreç yirmi beş yıl boyunca sürdü ve Bessel bu verileri defalarca kontrol etti. Eski gözlem kataloglarını kendi ölçümleriyle ve diğer astronomların verileriyle karşılaştırarak Sirius'un hareketlerindeki sapmaların sistematik olduğunu ve bir hata olmadığını doğruladı. Defalarca kontrol, defalarca kontrol. Evrende görünmeyen gizli güçlerin olduğu savını o dönemde bilim dünyasının kabul etmesi zor. Hiç şüphe yok ki bu tespit büyük ses getirecek ve öyle oldu. bin sekiz yüz kırk dört yılında Bessel, Sirius'un gözle görünmeyen bir yoldaşı olduğunu öne süren bir makale yayınladı. Bilim dünyası şokta. Sirius'un görünmeyen bir yoldaşı olduğu hipotezi geniş kabul gördü ve karanlık yoldaş kavramı ortaya çıktı. Karanlık yoldaş, güzel isim. Bu kavram evrende sadece görünen yıldızların değil, aynı zamanda gözle görülmeyen kütlelerin de var olabileceğini savunuyor. Aslında ikili yıldız sistemleri, oraya da geleceğiz. Acele etmeyelim. Peki orada bir şey var ama zamanın teknolojisi o kütleyi gözlemleyemiyor. Fakat matematik orada bir şeylerin olduğunu kanıtlıyor. bin sekiz yüz altmış iki yılında kendi ürettiği teleskoplarla Sirius'un yanında çok sönük bir yıldız olduğunu gözlemleme şansını yakalayan kişi Alvan Clark. Bu sönük yıldıza Sirius B adını veriyor. Sirius B, Sirius A'nın hemen yanında bulunuyor ve çok daha küçük ve sönük. Bu yıldız Sirius A'nın yoldaşıydı ve Bessel'ın öngördüğü karanlık yoldaş teorisini doğruluyordu. Clark'ın teleskop teknolojisi Sirius B'nin keşfinde kritik bir rol oynadı. O dönemin teleskopları yıldızların konumlarını ve parlaklıklarını daha hassas bir şekilde gözlemlemeyi mümkün kılıyor. Tabii Clark da bu işin piri. Kendi geliştirdiği teleskopla Sirius B'yi tespit ediyor. Bu keşif yine astronomi dünyasında büyük bir yankı uyandırırken Sirius'un bir ikili yıldız sistemi olduğu kanıtlanmış oldu. Sirius A ve B birbirinin etrafında dönen bir ikili yıldız sistemini oluşturuyor. Sirius B, Sirius A'nın çevresinde elli yılda bir tam tur atar. Bu yörüngesel hareket iki yıldız arasındaki kütle çekim etkileşimleri sayesinde belirlenir. Sirius B'nin yörüngesel dinamikleri Sirius A'nın hareketlerinde gözlemlenen sapmalarla uyumludur. Tüm veriler Sirius B'nin beyaz cüce sınıfında bir yıldız olduğunu kanıtlıyor. Yüksek yoğunluk, küçük boyut, yüksek yüzey sıcaklığı, spektrumda belirgin emisyon hatları, nükleer füzyonun sona ermesi, kütlenin Güneş'in yaklaşık yüzde doksan sekizi kadar olması ama hacmin dünya kadar, parlaklığının düşük olması, e, uzay boşluğundaki yıldızlara kıyasla.
Burada en belirgin kanıt olarak Stefan Boltzmann yasasını anlatabiliriz. Sirius B'nin yüksek yüzey sıcaklığı, düşük parlaklığı Stefan Boltzmann yasasıyla açıklanabilir. Bu yasa bir yıldızın yüzey sıcaklığı ile enerji çıkışı arasındaki ilişkiyi tanımlar. Yüksek yüzey sıcaklığına rağmen düşük enerji çıkışı Sirius B'nin yüzey alanının çok küçük olduğunu ve yıldızın inanılmaz derecede yoğun olduğunu gösterir. Bu durum Sirius B'nin bir beyaz cüce olduğunu doğruluyor. Tabii bir yıldızın beyaz cüceye dönüşmesinin bir hikayesi var. Sirius B'nin evrimi nasıl ve ne kadar sürede gerçekleşti? Sirius B ilk başta bir anakol yıldızı olarak hidrojen füzyonu yaparak enerjisini üretti. Bu evre yıldızın kütlesine bağlı olarak birkaç yüz milyon yıl ila birkaç milyar yıl sürebilir. Sirius B'nin kütlesi Güneş'ten biraz daha büyük olduğu için bu evre muhtemelen birkaç yüz milyon yıl sürdü. Muazzam süreler değil mi? Anakol evresinin sonunda yıldızın çekirdeğindeki hidrojen tükenir ve yıldız kırmızı dev evresine girer. Bu evre genellikle birkaç milyon yıl sürer. Sirius B'nin bu evredeki dış katmanları genişleyip soğudu. Kırmızı dev evresinin sonunda yıldızın dış katmanları uzaya atılır ve geriye kalan çekirdek beyaz cüce haline gelir. Bu geçiş süreci gezegenimsi bulutsu evresi olarak adlandırılır ve genellikle birkaç on bin yıl sürer. Sirius B'nin toplam evrim süresi anakol yıldızından beyaz cüceye dönüşene kadar tahmini olarak birkaç yüz milyon yıl ila birkaç milyar yıl arasında sürmüştür. Şu anda Sirius B'nin yaklaşık yüz yirmi milyon yıl önce beyaz cüce haline geldiği düşünülmekte. Belki bir zamanlar Sirius B, Sirius A'dan daha parlaktı fakat birbirlerine çok yakınlar. Yıldız evrimini düşünürken bu yakınlık kafalarda soru işaretleri bırakıyor. İkili yıldız sistemlerinde bir yıldızın evrimi sırasında maddenin bir kısmı diğer yıldıza transfer olabilir. Sirius B'nin kırmızı dev evresinde dış katmanlarını kaybettiğinde bu maddenin bir kısmı Sirius A'ya transfer olmuş olabilir. Yörüngesel etkileşim de çok önemli. Bu yakınlık yörüngesel etkileşimi etkileyerek Sirius B'nin beyaz cüce haline gelme sürecini etkileyebilir. Başlangıçta sizlere anlattığım hikayede belirtmiştim. Dünyadan bakıldığında gökyüzündeki en parlak yıldız Sirius'tur. Diğer adıyla Köpek Yıldızı. Büyük Köpek takım yıldızının içinde yer alıyor. Sirius B'nin adı da yavru köpek. Hangi noktadan bakarsanız bakın Sirius A gökyüzündeki en parlak yıldız olarak görünür. Bu parlaklık Sirius'un bize görece yakın olmasından ve Yüksek yüzey sıcaklığından kaynaklanıyor. Ancak Güneşi dikkate almazsak bu durum geçerli. Güneş elbette bizim için gökyüzündeki en parlak yıldız. Her bir gözlem, her bir keşif evrenin büyük resmi hakkında daha fazla bilgi edinmemizi sağlıyor. Sirius A ve B'nin hikayesi bilimin merakla başladığı ve nesiller boyu süren bir arayışla sürdüğünün güzel bir örneği. Bilim her zaman yeni sorular sormaya ve bu sorulara yanıt aramaya devam eden bir süreç. Gökyüzüne bakalım. Orada keşfedilmeyi bekleyen birçok gizem var ve birlikte konuşacağımız birçok hikaye.